Çok.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dolls'un ne kadar izlendiğine bakacağız arkadaşlar. Beğeni sayısı yirmi üç. Arkadaşlar harikasınız. yedi abone kazanmışım. Harikasınız ama bir abonelikten çıkmış. Neden çıktığını sorarım. Yorumlar üç. Bu iyi. Bu en çok beğenilen short videomuz, inanılmaz. Teşekkür ederim canım. Bu on beğeni sayısının olsa ilk short videomuz. Güzel. Teşekkürler canım. Beni Türkiye'den yetmiş üç kişi, Azerbaycan'da iki kişi, Almanya'dan da iki kişi izlemiş. Almanya'dan izlemeye çok şaşırdım. Ama biri Almanca yorum atmış bana. O her kimse gerçekten çok güzel bir video yaptığımı da yazmışlar.
Bitter as much as we sweet.
Sizlerden çok teşekkür ederim.
I got your full attention. Things that you can play with me, you better watch your back. The last thing that you hear will be my laugh.
Sizi çok seviyorum.
'Cause baby dolls.
Sen beğenmeseni de ben seni çok seviyorum ama hey sen lütfen bana abone olmayı unutma. Sizin için çok emek veriyorum. Günde on iki video atıyorum.